Hop, ne bekliyorsun?
Otobüs bekliyorum, Arpalı köyüne gideceğim.
Ah, o dediğin 6 sene evveldi. Şimdi bu yol körlendi. Otobüsler Samanlı'dan dolaşıyor.
Şimdi Arpalı'ya nasıl gideceğiz? Köy buradan 8 saat, desene yandı.
Ben Armutlu köyündenim. Yolum senin köyün yanından geçer. Atla bakalım.
Dankeschön, şey yani sağ ol.
Hadi hadi, çabuk ol, hadi atla. Uzun zamandır buralara gelmediğin belli.
Neremden belli?
Konuşmandan.
6 senedir Almanya'da kaldığım için Türkçeyi unuttum. Ondan anladın değil mi? Almancayı Alman gibi konuşuyorum da Türkçeyi Türk gibi konuşamıyorum artık.
Almanya'dan izinli mi dönüyorsun ha?
Geçen sene sizlere ömür babam ölmüştü. Ayıptır söylemesi, bir ev, bir tarla kaldı babamdan. Miras için köye gidiyorum. Onları satıp belki tekrar dönerim veya kalırım, vaziyete göre.
Başka mirasçın yok mu?
Yok.
Mallara kim göz kulak oluyor?
Sabri diye biri, babamın yanında çalışırdı. İyi adamdır, namusludur.
Bu devirde namuslu adam kalmadı. Kolunu ver, parmağını alamazsın.
Ama sen iyi adamsın. Sen olmasaydın hem yolda kalacaktım, hem de ıslanacaktım.
Islanacak mıydın?
Evet, ıslanacaktım.
Nasıl ıslanacaktın?
Yarım saate kalmaz yağmur yağacak da.
Bu havada mı?
Yarım saate kalmaz yağacak.
<laughs> Eğer bu hava yağarsa, ben eşek gibi günlerce anırırım.
Ben yağmur yağacak dedim mi yağar.
Bu hava yağmaz oğlum. Benimle bahse var mısın? Cebimde tam tamına 30.000 kayma var. Bahse girelim.
Ama sana hem yazık olur hem ayıp olur. Beni arabana aldın.
<laughs> Ayıp olmaz. Ama olmayacak şeyler üzerinde iddia etme.
Olmayacak şey değil ki. Yarım saat sonra yağmur yağacak.
Bak oğlum, ortalık günlük güneşlik. Gökyüzünde tek bulut bile yok. Nasıl yağmur yağar diyorsun ha?
Basbayağı yağacak diyorum.
<laughs> Öyleyse bahse giriyoruz. Bak paranı alırım, karışmam ha.
Tamam, kazanırsan al.
<laughs> Oldu. <laughs> 10 dakikan kaldı. Az zamanın kaldı he.
Frene bassana lan! Yağdı. Ver bakalım paraları. Bundan sonra kimseyle bahse girme, olur mu?
Girmem. Peki sen yağmurun yağacağını nereden bildin?
Dizlerimin ağrısından.
Romatizma ha?
Ne oldu bey?
Her iş tamam Raziye. Bütün mallar üzerimize geçti. Rıfkı gelse bile hava alır.
Canın sağ olsun bey.
Biraz param gitti ama sonunda malların üzerine oturduk.
Deme bey, doğru mu dersin?
Doğru derim Raziye.
İşte geldik. Yolun düşerse bizim köye de uğra.
Düşerse uğrarım. Hadi hoşça kal.
Ha, bir dakika. Sakın Armutlulu Hasan'ın bahiste 30.000 kaymesini aldığını kimseye söyleme. Bu yaştan sonra enayi gözüyle bakılmasını istemem.
Söyleme masana. Hadi Allah'a ısmarladık.
<laughs> Güle güle yağmurcu. Yürü bakalım Keriz Hasan.
Merhaba arkadaşlar.
Oo, merhaba, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa. Nereye böyle? Cenaze mi var?
Ah, yağmur duasına dere boyuna gideriz. Haftalarca yağmur yağmadı. Yağmazsa köy toptan hapı yuttu. İnşallah Arif Efendi'nin sayesinde onun nefesiyle akşama yağmur yağacak.
Ha, en geç bu akşam sayemde köye yağmur düşecektir.
Boşuna dere boyuna gitmeyin. Yağmur yağmayacak.
Ne dedin?
Yağmur yağmayacak dedim. Ne yapsanız yağmur yağmayacak. Onun için dere boyuna boşuna zahmet edip gitmeyin.
Bana bak kafir, ben istediğim an yağmur yağdırırım ha! Bunu bilesin.
Arif Efendi tanınmış biri. Bundan evvel 9 köye yağmur yağdırmış.
Yağdırmış ya!
Yağdırması lazım, 50.000 lira verdik.
Vay kerizler vay! Yağmayacak yağmur için amin demeye gidiyorsunuz. Hem de 50.000 lira vererek.
Tövbe estağfurullah kafir, yazid herif!
Ulan bunlar hakikaten keriz be!
Hoş geldin Rıfkı. Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk. Nasılsın Murat Hoca?
Allah'a şükür iyiyim. Seni de iyi ve sağlıklı gördüğüme çok sevindim.
Sağ ol.
Herhalde Almanya'da bizim köylü gibi yağmur yağdırsın diye bir geri kafalının peşinden giden kalmamıştır.
Doğru.
Camide vaazda onlara yağmurun ne şartlarda yağdığını anlattım. Ama insanlar Allah'ın işaret ettiği ilim üzerinden yürümezler de gördüğün gibi Arif denilen bir sahtekarın peşinden giderler. Hadi Allah'a emanet olalım.
Güle güle hocam. Nuriye! Nuriye!
Rıfkı! Rıfkı! Rıfkı sen ha?
Kız Nuriye, ne kadar güzelleşmişsin.
Rıfkı, ayrılalı 6 sene oldu, gelmeyeceksin diye ödüm patlıyordu. Başlık parasını biriktirdin mi?
Biriktirdim ya.
Hemen gel beni babamdan iste, parayı da ver. Artık tahammülüm kalmadı. Yoksa babam vazgeçmek üzere. Gelmeyince senden ümidi kesmiştik.
Rıfkı oğlum, 200 bin lira başlık parası 6 sene evveldi. Şimdi her şey pahalandı. Ekmeğin kilosu 15 lira oldu. Sen gittiğinde 2 liraydı. Demek ki hayat 7 misli arttı. Onun için senin başlık parası da 7 misli arttı. Yani 1,5 milyon lira oldu. Ver parayı, al Nuriye'yi.
Bu kadar param yok Ahmet amca. Sen 200 bin lirayı al, ben Nuriye'yi alayım. Geri kalan parayı da taksitle ödeyeyim.
Benim veresiyeyle işim yok Rıfkı. Takside de aklım ermez.
Bono yapalım.
Ya ödemezsen?
Malını geri alırsın.
Ha? Patlamış malı kim alır oğlum? Ben sana sağlam mal vereceğim, sen bana patlamış mal iade edeceksin.
Sen de yama yaparsın Ahmet amca.
Buna açık gözlülük derler Rıfkı. Almanya'da bayağı gözün açılmış. Son söz, getir parayı, al Nuriye'yi. Pazarlıktan hiç hoşlanmam.
Ayağımız alışsaydı.
Hüseyin'i görüp borcumu bir isteyeyim. Deus hala sallıyor. Arkasını bırakırsan parayı alamazsın.
Geç kalma, yemeği ateşe koydum.
Merak etme, kalmam.
Merhaba, ben geldim Sabri amca. Ben geldim ya.
Bak Raziye, Rıfkı gelmiş.
Sahi Rıfkı gelmiş.
Seni bir öpeyim Sabri amca.
Raziye teyze, akşama bir gözleme yap da yiyelim. Almanlar böyle şey yapmasını bilmiyorlar.
Yaparım tabii.
Sabri amca, sana teşekkür ederim. Bunca yıl mallarıma baktın.
Artık o mallar senin değil Rıfkı. Baban ölmeden önce malları bana sattı. Bunlar da malların tapuları. Üzgünüm ama durum böyle.
Demek sana sattı. Benim bir şeyim kalmadı öyleyse.
Evet, kalmadı.
Sana niye sattı malları babam?
Bana borçlanmıştı. Son zamanlarda kumara düştü. Kağıt oynardı.
Babam iskambil kağıdını görse defter zannederdi.
Orasını bilmem. Para bulamayınca her şeyini bana sattı.
Demek her ay gönderdiğim 10.000 lira yetmedi. Ne yapalım, can sağlığı olsun.
Şimdi ne yapacaksın? Almanya'ya dönersin herhalde.
Hele birkaç gün geçsin, ne yapacağıma karar veririm.
Nerede kalacaksın?
Burada.
Burada kalamazsın Rıfkı. Dedikodu olur.
Ne dedikodusu?
Namus dedikodusu.
Neyin namusu?
Raziye'nin.
Raziye teyzenin dedikodu olacak hali kalmış mı ki?
Öyle deme oğlum. Köy eski köy değil. Ben sabahleyin gidince Raziye ile Rıfkı içeride ne yapıyor diye bütün köy dedikoduya başlar. İsmim sonra Boynuzlu Sabri diye çıkar. Onun için sen bir an önce köyden git.
Sabri Efendi doğru söylüyor, namusuma laf söyletmem ben.
Haklısın. Sabri amca, ben yatacak bir yer bulurum kendime. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. <laughs> Bu belayı kolay atlattık. Yarın da basıp Almanya'ya gider, büsbütün rahatlarız.
Dua et Rıfkı salağın teki.
Ha. Allah! Ulan sen olduğunu anlamalıydım. Ödümü patlattın. Söyle bakayım, ne zaman geldin?
Bugün.
<laughs> Gel otur şöyle, sana bir çay yapayım. İzinli mi geldin?
Yo. Rahmetli babamın mallarını satmak için geldim. Meğer daha evvelden Sabri amcaya satmış. Babamın ona kumar borcu varmış.
Baban kumar oynamazdı ki borcu olsun. Şu deyyus Sabri var ya... Baban hastayken bir punduna getirip, boş kağıda imza attırıp malların üzerine oturmuştur.
Yo be Rıza abi, iyi adamdır Sabri amca.
Sen öyle bil. Hemen dönüyor musun Almanya'ya?
Yo, birkaç gün köyde kalmak istiyorum.
Bu akşam Sabri yemeğine zehiri koyar.
Koyamaz.
Koyar hergele.
Koyamaz çünkü orada kalmıyorum.
Niye kalmıyorsun?
Raziye teyzenin namusuna laf gelir diye beni eve almadı.
Ulan Raziye'nin turşusu çıkmış be! Ne yüzü kalmış ne astarı. Adam seni karşısında görmekten rahatsız olduğu için seni eve almadı. Bak Rıfkı, senin yerinde olsam köyde kalır Sabri ile uğraşırım.
Köyde kalmaya karar versem yatacak yerim yok ki.
Bir müddet kahvede yatarsın. Sonra sana bir yer buluruz.
Sağ ol.
Aha, yağmurcular geliyor.
Allah!